Da geçmeden edemeyeceğim. Uranüs zaten bir jenerasyon gezegeni ve 7 yıllık bir geçişten bahsediyoruz. Yani 7 yıl boyunca bir jenerasyonu etkileyecek bir gezegen. Hem ülkemiz için çok önemli hem de hayatımızda hangi evden geçiyorsa orada devrimsel dönüşümler yaşayacağımızı gösteriyor aslında. Bu 7 yıllık geçiş önemli olduğu için bence tek tek böyle hem evlerinden hem burçlarından bahsederek de sözü size bırakıyorum. Önemli bir geçiş 7 Temmuz'da gerçekleşecek. Neler söylemek istiyorsunuz?
Şöyle ben başlayayım o zaman arkadaşlar.
Tabii.
Uranüs Boğa'da Aysun'un da söylediği gibi 7 yıllık döngüsünde 15 Mayıs 2018'de aslında ilk Boğa burcuna girişini yaptı. Daha sonra 6 Kasım 2018'de retro hareketiyle 2019 Mart ayında kalıcı olarak artık Boğa'ya girdi. Hepimiz de biliyoruz ki yani boğa enerjisi demek işte para, beden, toprak, doğa ve maddi şeylerle alakalı. Uranüs bizim beklemeyeni beklediğimiz, zaten hani İlknur da söyledi burada. Absürt hareketleri var ve 4 tane kutbu var Uranüs'ün. O yüzden absürt hareketler yapıyor.
O yüzden deli deli dönüyor.
<laughs> Evet, onun yüzden deli deli dönüyor. Yani 2018-2019 sürecinden hepimiz deneyimlediğimize göre bir sürü değişiklik yaşadık aslında bu süreden beri. Teknolojik sıçramalar, depremler, pandemi tarzı bir sürü olaylar hayatımıza geldi. Ve artık 2019'daki bu süreç 7 Temmuz 2025 itibariyle, bakın çok önemli bir tarih, 7-7-2025.
Fatmacığım,
Yani mutlaka bunun da özel bir konfigürasyonu olmalı. Kısa bir süreliğine İkizler Burcu'na giriyor. Tekrar 8 Kasım 2025'te retro hareketine başlıyor. 26 Nisan 2026 sürecinde de artık 7 yıllık kalıcılık döngüsüne İkizler'de giriyor. Şimdi 2018'den itibaren bizim gördüğümüz neydi? Kripto paralar biliyorsunuz çok önemli bir devrim olarak başladı.
bankacılık sistemini çok zorladı değil mi Fatmacığım?
Evet, blok zincir sistemleri yükseldi. Merkeziyetsizlik kavramı zaten Uranüs'ün bağımsızlık bir devrim şeyi var ya, onu bir hayatımıza getirdi. Yani merkeziyetsizlik nedir? İnsanlar bunu sorgulamaya başladı. Bankacılık sistemi birçok alanda o hayata geçti. İşte kriptolarda NFT'ler yok, işte metaverse'ler devrelere girdi. Dijital biliyorsunuz NFT'lerde dijital resimler, dijital evler, dijital alanlar satın alınmaya başladı. Bununla birlikte Hı hı.
Yani Lafını bölmek istemiyorum ama şunu söyleyeceğim. Boğa maddi kaynaklarla alakalı zaten boğa akrep aksı, işte Uranüs boğadayken daha boğaya girdiği o ilk yıllarda işte bütün maddi kaynaklara yeniye uyma çağrısı getirdi aslında.
Evet.
Teknolojiyle uyma, mecbur kaldık yani aslında. Mecbur kaldı herkes. Dönüşüyor, dönüşüyor.